Selam. Gençler, ikinci bölümümüze geçtik. İkinci bölümümüzdeki şehirlerimizin belli başlı yer şeylerini ezberleyeceğiz. Daha doğrusu öğreneceğiz ve bu ünitemizi finito yapıp bitireceğiz. Şimdi İran, Horasan, Türkistan ve Maveraünnehir bölgeleri, Maveraünnehir. Ben bunu söyleyemiyorum. Siz söyleyin. Maveraünnehir bölgeleridir gençler. Hazreti Ömer zamanında İslam topraklarına katılıyor. Ee, şimdi gençler, bu bölgeler bizim için neden önemli? İslam topraklarına katıldığı için önemli. İslam topraklarına katıldıktan sonra İslam medeniyeti oraya hakim oluyor. Tamam mı? Şimdi Horasan ne demektir biliyor musunuz? Horasan güneşin doğduğu, doğduğu yer demektir gençler. Horasan güneşin doğduğu yer. Ben bunu şu şekilde kodladım. Şimdi güneş doğunca kim öter? Horozlar öter değil mi? Horasan'dan horoz aklımıza gelsin. Güneş doğunca horozlar öter. Peki günümüzde nelere, nelere, nelere denk geliyor? <laughs> Gençler, Afganistan, Tacikistan ve İran bölgelerine denk geliyor. Gençler, Horasan deyince aklımıza bir şey gelmesi lazım. Hani biz ne diyorduk? Mevlana Horasan bölgesinde dünyaya geliyordu. Hatırlayın, yazalım. Mevlana Horasan bölgesinde dünyaya geliyor. Neden mi gençler Horasan bölgesi önemli? Pek çok ilim ve tasavvuf merkezidir Horasan bölgesi. Ve Türklerin hakim olduğu bölgelerdendir. Peki Maveraünnehir ne demektir gençler? İki nehir arası demektir. İki nehir arası. Hangi nehirler? Seyhun, Seyhun ve Ceyhun nehirleri. Bu iki nehir arası gençler bereketli yerler olduğu için insanlar burada daha çok toplaşmışlar ve buradaki kültür, medeniyet daha fazla artmış. O yüzden Mavera Nehri <laughs> gençler unutmuyoruz. Bakın adı üstünde nehir kelimesi geçiyor. İki nehir arası. Hangi nehirler? Seyhun ve Ceyhun nehirleri diyoruz. Peki Türkistan adı üstünde Türklerin hakim olduğu bir yerde sekizinci yüzyılda İslamiyet'e katılıyor. Türkistan bizim için neden önemli? Şu anki gördüğümüz, göreceğimiz neredeyse alimlerin yüzde doksanı gençler Türkistan'dan çıkmıştır. Kimlerdir bunlar? Buhari, Maturidi, Tirmizi, Farabi, İbn Sina, Zamahşeri, Ali Kuşçu, Buhari. Gençler hadis ilminde Maturidi, e, Zemahşeri, e, kelam ilminde Tirmizi, hadis ilminde Farabi, İbn Sina ve filozoflardır gençler. Ali Kuşçu matematikçidir. Bunlar bizim için önemlidir gençler. Mesela Ali Kuşçu'nun ayda, aydaki bir kraterde ismi vardır. Demek o kadar önemli ki aydaki kratere ismi verilmiş ki bizim de bilmemiz lazım. Belki Ö S Y M bu ismi kullanabilir. Gelelim diğer bölgemize. Diğer bölgemizin adı Hint alt kıtasıdır. Nereleri kapsar? Adı üstünde Hindistan ve Pakistan bölgelerini kapsar. Bölgelerini kapsar. Gençler yedinci yüzyıllarda Arap tüccarları, biliyorsunuz Hindistan'ın baharatı meşhurdur. Buraya gidiyorlar ve e, orada alışveriş yaparken İslam'ı da oraya bırakıp geri geliyorlar ve onlar da İslam'la beraber kaynaşmış oluyor. Abbasiler döneminde Hint alt kıtası Müslüman toprakları haline, haline geliyor. on dokuzuncu yüzyılda Türk İslam egemenliğine giriyor. Hangi ilimlerde ön plana çıkmıştır gençler? Tasavvuf, fıkıh, hadis ve kelam gibi ilimlerde ön plana çıkmıştır. Daha sonra sömürge devleti olduğu için e, Osmanlı topra- sömürge devletleri ele geçirdikçe Osmanlı topraklarından çıkıyor. Peki biz burada hangi eseri önemsemeyiz? Gençler, Taç Mahal eseri. Taç Mahal eseri karşımıza çıkabilir. Metin verir. Bu hangi bölgede hakimdir diye bir soru çıkabilir mi? Çıkabilir. Taç Mahal nedir? Türk İslam, Türk İslam ve Hint kültürünün ortaya koyduğu eserdir gençler ve dünyanın yedinci harikasından biridir. Dünya çapında eser e, önemlidir. Gençler Türk e, kalıntıları var, İslam kalıntıları var ve Hint kalıntıları var. Ortaya gelince o kadar zengin bir eser ortaya çıkıyor ki hala insanlar oraya ziyarete gidiyor. Nasıl bir yer hocam? Şimdi ben size göstereceğim ama ilk önce buraları bir bitirelim. Gelelim Anadolu ve Balkanlar. Şu an Anadolu'dayız ve Balkanlardayız. En çok eserlerimizden burada da verilmiştir gençler. Ne zaman hakimiyeti altına almıştık? Hatırlarsınız Alparslan döneminde bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'yla Türkler Türk topraklarına giriyor.
Gençler burada hangi alimler yetişiyor? Hacı Bektaşi Veli, Yunus Emre, Hacı Bayram Veli, Molla Fenari, Davut El Kayseri, Aziz Mahmut Hüdayi, Nurettin Topçu, Elmalı Hamdi Yazır gibi önemli alimlerimiz yetişiyor. Şu ikisi e, daha çok yirminci yüzyıla hakim, on dokuzuncu yani yirminci yüzyıl buralar Osmanlı döneminde ortaya çıkıyor veya Selçuklar döneminde ortaya çıkıyor gençler bu isimler. Peki ne eserlerimiz vardır gençler? Saymakla bitmeyen birçok eserimiz vardır. Önemli bazı eserlerimiz nelerdir? Selimiye Camimiz vardır, Edirne'dedir. Ayasofya Camimiz vardır ki bu son dönemlerde ön plana çıktı, belki çıkabilir. İstanbul'dadır. Ulu Camimiz vardır, Diyarbakır'dadır. Mostar Köprümüz vardır gençler, burada Bosna'dadır, Balkanlar tarafında Bosna'dadır. Mimar Hayrettin, Mimar Sinan'ın öğrencisi olan Mimar Hayrettin bunu e, inşa etmiştir. Bu resimleri birazdan göreceğiz. Anadolu ve Balkanları anlattık mı? Gelelim Kuzey Afrika yani Mısır ve Mağrip bölgelerine. Gençler nelere tekabül ediyor? Hangi günümüzde hangi bölümlere tekabül ediyor? Libya, Tunus, Cezayir, Fas ve Moritanya gibi bölgelere e, denk geliyor. Mağrip gençler, Mağrip Hazreti Ömer zamanında Amr As komutasında e, fethediliyor, İslam topraklarına giriyor. bin beş yüz on yedide gençler bu Mağrip ve Mısır bölgelerinde birçok ele geçiriliyor ama bir anda ele geçirilmiyor. Parça parça adım adım ele geçiriliyor. Daha sonra tekrar savaşlardan kaybediyoruz ama hala İslam kalıntıları var mı? Var. Gençler bin beş yüz on yedide Barbaros Hayrettin Paşa ne yapıyor? Cezayir'i e, hakimiyet altına alıyor. bin beş yüz elli birde de Turgut Reis Trablusgarp'ı fethederek gençler, Turgut Reis komutasından Trablusgarp'ı fethederek tüm Libya'yı İslam topraklarına katıyoruz ve burası bizim için çokça önemli gençler. Trablusgarp zaferlerimiz var, savaşlarımız var. Sırf bu bölgeyi kaybetmemek için. Mısır neresidir gençler? Mısır önemli ilim merkezleridir. Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı topraklarına girmiştir ve burada çok fazla ilim merkezi geliştirilmiştir. Ee, mesela El Ezher Üniversitesi, hala bu üniversite çokça önemlidir. Bu üniversitede ders alan alimler gerçekten e, çok önemli. Bizim gibi normal dersler almazlar. E, o yüzden ilim merkezi olması çokça önemlidir. Önceden İslamiyet gelmeden önce piramitler vardı. Piramitlerden sonra, o piramitlerin günümüzde çıkan o Mısır piramitlerinden sonra İslamiyet hakim oldu ve orada e, İslam kültürü yaşamaya başladı. Keyrevan Camii var gençler. Bu da Mağrib'e örnektir. Keyrevan Camii. Gençler Kahire'de de Darül Hikme denilen ilim merkezi vardır. İlim merkezi.
Gençler, Darül Hikme bizim ilim merkezimiz önemlileri. Neydi bakın ilim merkezleri? Nizamiye Medresesi, Beytül Hikme ve Darül Hikme bizim önemli ilim merkezlerimizden. Peki bu ilim merkezlerinde ne okutuldu Darül Hikme'de? Daha doğrusu felsefe ilmi öğrenildi, mantık ilmi öğrenildi, matematik ilmi öğrenildi ve tıp ilmi öğrenildi gençler. Pek çok alim de buradan günümüze kadar bizlere eserler ulaştırdı. Gençler şimdi bir tahtayı şöyle bir alın. Ben şimdi tahtayı temizleyeceğim. Endülüs'ü de anlatıp bu konuyu finito bitiriyoruz. Aldık mı? Ekran fotoğrafı aldık. Ben de silmeye başlıyorum. Evet gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Endülüs'te kaldık. Endülüs bizim için neden önemlidir? Endülüs İslam medeniyetiyle Batı medeniyetini tanıştırır ve böylece kültürler ortaya koyar. Şimdi gençler biz genelde Doğu veya işte Hint alt kıtası, Afrika alt kıtası, Anadolu, Balkanlar, daha çok buralara yönlendik ama Batı kültüründe çok fazla yönlenemedik gençler. Haçlılardan dolayı daha fazla ilerledik ama çok fazla yönümüz doğuya doğruydu. Ama Endülüs bizim için Batı kültürünü de yansıtan eserler olduğu için önemli. Buradaki yetişen alimler de önemli. Şimdi Endülüs nereye denk geliyor? İber Yarımadası, Portekiz ve çoğunlukla İspanya'ya e, denk geliyor. Endülüs, İspanya, Endülüs, İspanya. Endülüs deyince aklımıza İspanya gelecek gençler. Önemli şehirleri nelerdir? Gençler Kurtuba, Gırnata ve İşbiliye önemlidir gençler. Fethi sekizinci yüzyılın Emevi döneminde ilk olarak Tarık bin Ziyad önemli bir komutandır. Komutasında oluyor gençler. Hristiyanların bölgeye hakim olmasıyla zamanla siliniyor. Hristiyanlar bu bölgelere hakim oluyor ve e, Müslümanların eserlerini siliyor. Bizde öyle bir gelenek yoktu gençler. Biz ne yapıyorduk ki eğer ki bir kilise varsa o kiliseye dokunmuyorduk. Hoşgörülü bir tavır sergiliyorduk ama onlar tavır sergileyemediği için şu anda eserlerimizin çoğu yok. Kalan eserlerimize de sahip çıkmaya çalışıyoruz gençler. bin dört yüz en son olarak bin dört yüz doksan iki yılında Beni Ahmer Devleti'nin yıkılmasıyla İslam hakimiyeti son buluyor gençler. Peki ne gibi eserlerimiz var? Kurtuba Camii var gençler. Önemli eserdir ama günümüze kadar ulaşmamıştır. Daha sonra Elhamra Sarayımız vardır. Bu da önemlidir Emeviler döneminden. Gençler İslamiyet orada hakim olmaya başladı. Hoşgörülü bir şekilde yaşarken daha sonra Hristiyanlar hakim olduğu dönemdeki Yahudiler ve Müslümanları Anadolu ve Balkanların belli yerlerine dağıttıkları için oradaki kültürlerle zamanla, o kültüre sahip olan, medeniyete sahip olan insanlar da zamanla asimile olarak unuttular gençler. Ama e, şu Beni Ahmer, e, pardon, Elhamra Sarayı ve Kurtuba Camii'yi unutmuyoruz gençler. Ay, ne oldu gençler? Dil değişti ve birçok e, çeviriler ortaya koydu.
Oranın ilmiyle bizim ilmimiz karşılaştırılmaya başladı. Oranın ilmini anlamak için ilk önce çeviriler yapılması gerekti ve birçok eser ortaya kondu. Arapça ve Latince tercümeler ortaya koydu ve böylece ne oldu biliyor musunuz? İslam felsefesi ortaya çıktı gençler. İslam felsefesi şudur: İslamiyet'i benimseyen insanların yaptığı felsefedir. Yani İslam'ın felsefesi değildir gençler. Bunu da bilelim. Peki hangi alimler yetişti gençler? Bu alimler gerçekten çokça önemli. Ee, oranın kültürünü, oranın ilmini almış alimler olduğu için bizim için çokça önemli ve önemli filozoflardır gençler. Kimdir bunlar? İbni Hazm, İbni Rüşd, bence çıkarsa bu çıkar ve İbni Arabi'dir gençler. Gençler son dedik ve sizin bitirmiş, mutlu olmuş halinizi de çizdik. Gelelim biraz da fotoğraflara bakalım gençler. Fotoğrafları kafanızda oturursa hani Kurtuba Camii'dir, işte e, Hicaz bölgesi, buralara bir e, göz atalım sizinle. E, bilgisayarımızdan daha çok kafanız oturur diye düşünüyorum. Geliyorum hemen, şunu buraya getireyim. Hop tak diye geldik gençler. Gençler, Taç Mahal örneğini açtım sizin için. Taç Mahal, bakın şuradaki e, kubbe geleneği neydi? Osmanlı döneminden yansıyordu. Bakın e, hilaller var. Bu neydi? Türk, İslam ve Hindistan eserlerini ortaya koyuyordu. Buraya pek çok turistler geliyor gençler. Geçtik. Burası Süleymaniye Camisi. İstanbul'da bulunan mükemmel bir eser. Bakın hep kubbeler var, hilal var. Şu tepede siz görmüyorsunuz ama hilaller var. Geçtik. Ee, bu da Mostar Köprüsü gençler. Mostar Köprüsü neredeydi? Bosna'daydı. Mimar Hayrettin yapmıştı. Bosna'ya eğer ki e, giderseniz, gezerseniz burayı ben biliyorum diyeceksiniz artık gençler. Geçtik. Burası Mescid-i Nebevi gençler. Peygamber Efendimiz inşa etmişti ya, şu anki günümüzdeki hali üstüne Emeviler inşa etti. Şunu şöyle tutayım. Üstüne Emeviler inşa etti. Üstüne Abbasiler, üstüne Osmanlı Devleti son olarak büyük e, eserler ortaya koydu. Bakın şuradaki kubbeleri görüyor musunuz? Yuvarlak yuvarlak. İşte bunları Osmanlılar ortaya koyuyor ve Mescid-i Nebevi ortaya e, çıktı. Bu eser ortaya çıktı. Peygamber Efendimizin e, kabri de buradadır. Nerededir burası? Medine'dedir. Geçtik. Gençler, burası Kudüs'tür. Kudüs neydi? Bizim kanayan yaramızdı. Şu an e, savaş oldu, savaşın bulunduğu, daha doğrusu eziyetlerin bulunduğu bölgeydi. Ama bizim aynı zamanda ilk mescidimizdi. Gençler, bu fotoğraf çok güzel çıkmış değil mi? Kabe. İnşallah gitmişsinizdir. Ben gittim, gördüm, birebir şahit oldum. Mükemmel bir yer gençler. Buraya girince insan bir sessizlik oluşuyor. Neresiydi burası? Bizim hac merkezimiz Mekke. İnşallah herkese nasip olur gitmek. Gençler şöyle bir genel olarak aldım.
Ee, burası İslam'ın hakim olduğu yerler. İsterseniz ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. Buraya göz aşinalığınız olsun. Haritalı sorular da gelebilir. İslam'ın hakim olduğu yerler. Bakın e, şuralarda yazıyor. altı yüz otuz iki, altı yüz elli, elli altı e, yıllara göre renklendirilmiş. Şöyle genel bir şekilde verilmiş. Bakın Mağrip var. E, ondan sonra Endülüs var. Endülüs. Şurası Hicaz bölgesi. Geldiğimizde gençler bakın Hicaz bölgesi, Hicaz, bence size sorurlarsa harita soru Hicaz bölgesini sorabilirler. Çünkü bakın Mekke burada, Taif burada, Medine burada. Mekke ve Medine arasında göç oluyor e, biliyorsunuz ki gençler. Hicaz bölgesi de şurasıdır gençler bizim için. Şurası neydi? Arap Yarımadası'ydı. Geçtik gençler, burası da Şam Emeviye Camii, Emevilerin eserlerinin ortak oldu. Gençler en eski eserlerden bir tanesi Emeviler Abbasilerden de önce gelmiştir bildiğiniz üzere. Gençler burada Bursa'da bulunan Ulu Cami. Ulu Cami'nin içerisinde çeşme vardır. Buraya da gittim. Çok güzel bir yer. Ee, gitmenizi tavsiye ederim. Gençler böyle gezin. Tarihi yerleri gezin ama öyle hoppa cuppa gezmeyin. Ve bitti. Bu kadar gençler. Görsellerle de size anlatmış olduğumu düşünüyorum. Anlatsam anlamadıysanız şurada bir sopam var diyormuşum. Şaka yapıyorum gençler. Görüşmek üzere diğer ünitelerde, altıncı ünitede tam da buradayım. Hiçbir yere ayrılmayın. Görüşürüz.